Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır yine çok video atmıyorduk. Yani yine atıyorum ama ara sıra atıyorum arkadaşlar. Çok atamıyorum biliyorsunuz. İnşallah daha çok yoğunlaşacağız ama ne zaman olur bilmiyorum. Belki şimdi, belki daha sonra. Bugünkü konumuz arkadaşlar, toplumda erkek rolleri, insan rolleri, alfa, beta, sigma, gamma, omega, delta gibi gibi versiyon insanlardan bahsedeceğiz. İnsan türlerinden ve toplumdaki şekillerinden, rollerinden bahsedeceğiz. Evet, şimdi başlayalım ufaktan. Mesela şimdi herkesin en çok konuştuğu bu alfa, kızların bayıldığı <laughs> falan. Tabii gerçek hayatta olay çok daha farklı dönüyor. Bunu anlatacağız ama. Çünkü insanlar bu işi sadece o alfa en iyisi, hepimiz alfa olmalıyız diye söylüyor ama aslında bir gerçek var, o da şu. Herkes alfa olamaz. Bu aslında hepimizin içinde ama yaratılışsal bir şey. Ve hepimizde diğer hepsinden az az var. Bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Beni iyi dinleyin şimdi. Ben çok fazla toplumu analiz eden bir insan olarak gerçekten hayatım boyunca bunlara her zaman kişisel olarak da olsun, insanlara dikkat ederek de olsun, bunlara çok önem gösterdiğim için ve bu insanların karakterinde yaptığı şeylerde çok büyük rol oynadığı için bunlardan size bahsetmek istiyorum. Çünkü kendinizi iyi yönetmelisiniz. İyi bir duruşunuz olmalı. Hayata karşı her anlamda iyi olmalısınız. Şimdi arkadaşlar, şimdi hepsini sıraya dizelim. Madem bu kadar çok herkes alfa olmak istiyor, alfadan başlayalım. Alfa erkek nedir arkadaşlar? Ve ne değildir? Alfa aslında sürü lideri dediğimiz, grubu yöneten, grubun içindeki yönetici kişi ve aşırı özgüvenli, korkusuz, ki korkuları da var ama korkularını bastırabiliyor diyebiliriz. Bu daha mantıklı olur. Çünkü her canlı korkar. Her canlının korkuları vardır. Ama alfa korkularıyla yüzleşmeyi seçen insanlardan çıkar genelde. Alfanın gerçekten yüz dilimini yüzdelik olarak, dilim olarak verirsek %5, %4, %3 belki diyebiliriz. Bu kadar nadir bir insan türüdür. Bu gerçek arkadaşlar. Yani sanmayın ki 100 insan doğuyor, işte 90'ı 100'ü de alfa olmak istiyor. Alfa olmaya çabalıyor. Bazıları çabalamıyor tabii. O tiplere de geleceğiz ama Herkes o olmaya çalışıyor. Niye? Çünkü en güzel kızları kim alıyor? Alfa alıyor. En güzel hayatta başarıları kim alıyor? Alfa alıyor. Her zaman önde olan kim? Alfa. Her zaman konuşulan kim? Alfa. Herkes alfa olmak istiyor. Ama gerçek şu ki 100 insandan sadece 3 veya 5 tanesi, o da maksimum. Maksimum. Hatta 100 insanda 5 insan çok fazla bir değer bile oldu. 1000 insanda 1000 tane insanın içinden 3 veya 5 tane gerçekten saf alfa bulabilirsiniz. Niye bunu söylüyorum? Çünkü insanlar anlamıyor. İnsanlar şöyle zannediyor arkadaşlar. Biz alfa gibi davranmakla, rol yapmakla alfa olabiliriz zannediyorlar. Hayır. Toplumda çok fazla sahte alfa insanlar var. Ve bunların hepsi fake. Gerçekten alfalığın ne olduğu hakkında hiçbir bok bilmiyorlar. Bu gerçek. Bütün konulara değineceğim inşallah. Ama şimdi alfanın özelliklerinden gidiyoruz. Korkusuz dedik. Korkularını baskılayabiliyor dedik. Korkularıyla yüzleşiyor dedik. Hep öne çıkan, atılgan, özgüvenli ve aynı zamanda güçlü insanlar. Fiziksel olarak ve sadece fiziksel değil, mental olarak güçlü insanlar. Zihinsel olarak. Yani şu karşıdan bir zombi gelse alfa koşup kaçmaz. Eline bir balta alır ve onun kafasına geçirir. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Ama siz kaçabilirsiniz. İşte alfa ile <laughs> normal insanlar arasındaki en büyük farklardan bir tanesi de budur. Ama olay şu. Burada hepsinden ince ince bahsedeceğiz ama özellikle şundan bahsetmek istiyorum gençler. Alfa'da da unutmayın ki sigma, beta veya omega, delta gibi özellikler bulunabilir. Bunların hepsinden de bahsedeceğiz. Ama özellikle şimdi şu anda alfadan gidiyoruz. Ve alfada da bu hepsinin özelliklerinden barındırıyor. Hepsi aslında diğer kalan hepsinin özelliklerinden barındırıyor. Ama yüzdelik dilimleri sizin kim olduğunuzu belirliyor arkadaşlar. Yani yüzdelik dilimi çok önemli. İşte %80 alfa, %20 sigma. %90 alfa, %10 sigma. Bu ikisi aynı değil. Alfa arkadaşlar kısacası cephede ön safta çarpışanlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yaşam ve ölümü çok iyi aklında dengeleyen, ölümden aslında herkes korkar ama alfa insanlar hayatı şu anlamda kafalarında olgunlaştırmıştır. Eninde sonunda öleceğim. Şimdi ya da 50 yıl sonra, şimdi ya da 3 ay sonra, şimdi ya da 5 yıl sonra. Önemli olan onun için gurur, onurdur. Gururlu, onurlu insanlardır. Bunlara çok önem gösterirler. Alfa aslında bir mağara adamıdır aynı zamanda.
Çok zeki değillerdir. Bakın yine söylüyorum. Tek başına alfa olan insanlar çok zeki değillerdir ama dediğim gibi çok korkusuzdurlar, çok atılgandırlar, çok özgüvendirler. Bu onları öne çıkarır. Ama bu zeki oldukları anlamına gelmez. Şimdi gelelim asıl zekasıyla öne çıkan tilki sırtlanlara. Sigma. Sigma dediğimiz şey arkadaşlar. Alfayı tanımladık değil mi? Mağara adamı, odun, özgüvenli, gurur, onur. Onun için savaşarak ölmek, ön cephede çarpışan adam, lider, en güzel kadınları o alır. Çünkü en güçlü olur. Ama şimdi Sigma'ya geldik. Sigma öyle değil. Sigma çok daha farklı bir canlı. Ve birçok kişi de bu videoyu izlerken kendini Sigma'da bulacak, diyecek ki aa evet ben alfa değilmişim, meğersem ben Sigma'ymışım diyeceksiniz. Sigma erkek arkadaşlar, zeki, çok kurnaz, tilki, sırtlan, zekasıyla öne çıkan tipler. Alfaya boyun eğmez. Yani evet ben senin güdümündeyim demez. Ama onunla savaşmaya da cesareti yoktur Sigmaların. Sigmalar alfaları alt edebilecek düzeyde insanlardır. Ama çok zekidirler, sırtlandırlar ama yürekleri asla bir alfa kadar olamaz. Bir alfa yüreği yoktur onlarla. Belki onları alt edebilirler. Toplumsal olarak konuşuyorum ama sanki şu anda öyle bir anlatıyorum ki sanki iki hayvandan bahsediyorum değil mi? Ama insanlardan bahsediyorum. Günlük hayatta bunları yaşıyorsunuz ve bu söylediklerim ne kadar da sanki ya MBC hayvanlardan mı bahsediyorsun deseniz de hayır, insanlardan bahsediyorum. Ve sosyal hayatta şu gördüğünüz dışarıda ki hayatta insanlar sürekli birbirleriyle zaten çarpışma halindeler. Sürekli. Sürekli egolarını çarpıştırıyorlar, bilgilerini, karakterlerini. Hayat bir savaştır arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Hayat gerçekten yaşamak bir savaştır. Biz savaşın içindeyiz şu anda. Bilmem fark ediyor musunuz ama. Sigmalar arkadaşlar zeki, kurnaz insanlar, sırtlanlar. Bunlar istediklerini hangi yoldan elde edebileceğini bilen insanlar. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar gerçekten tehlikeli insanlardır. Ve zekidirler. Derslerde başarılıdırlar. Sporlarda yine başarılıdırlar. Zekidirler, kurnazdırlar, çeviktirler. Ama dediğim gibi hani hiçbir zaman bir alfa kadar çok yürekli olamazlar. Ben bu dava için ölürüm diyen adamlar değillerdir. Onlar zeki adamlardır. Gerekirse çok anlamlı bir şey için ölürüm der gibi olan insanlardır. Ama onlar alfa değiller. Onlar sürüyü yönetebilirler alfa olmadığı zaman da ama Çıkıp da alfayla savaşmak istemezler doğrudan yoldan ama alfayı arkadan bıçaklayabilirler. Bu sigmalar böyle insanlar. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Zafere giden yolda her şey mübahtır diyen insanlar. Alfalar arkadan bıçaklayabilirler. Yani bu onların alfayı yenme biçimleridir. Ama alfa neydi? Çıkardı meydana, ben buradayım, seninle vuruşacağım. Hadi sen de hazırsan başlayalım diyen insanlar. Anladınız mı demek istediğimi? Onlar onurlu, gururlu, şerefli ve mücadele eden insanlar. Arkadan dolap çevirmek sevmezler, arkadan dolap çevirmeyi. Ama Sigma'yı nasıl tanımladık anladınız. Daha zeki, daha kurnaz ve gitmesi gereken yolları çok iyi seçiyor. Şimdi gelelim Beta'ya. Beta, görev adamı. Yes sir. Evet, bunu yaparım diyen, alfadan emir alan kişi. Aslında bu günlük hayatta şöyle arkadaşlar. Beta'yı günlük hayatta iyi bir şirketteki satış elemanı olarak tanımlayabiliriz. Veya mühendis, müdürüne tamam abi ben yaparım diyen mühendis gibi. Veya ordudaki düşük rütbeli komutan, as subaylar gibi mesela, subaylar gibi. Yüzbaşıdan, binbaşıdan emir alan insanlar. Ama ruh olarak, karakter olarak tabii yani verdiğim örnekleri şu anlamda veriyorum. Yani bir insan <laughs> en düşük rütbede olup da alfa da olabilir. Ben bundan bahsetmiyorum. Ben bunu size örnek olarak söylüyorum ki daha iyi kafanızda otursun diye. Beta insanlar hayatta öne çok çıkamamış, öne çıkmaya çalışan ama gerçekten öne bazen çıkamayan, bazen çıkan insanlar. Bu değişebiliyor arkadaşlar. Hayatta daha pasiftirler ama her zaman birazdan da sayacak olduklarımın hepsi en çok dışarıya özellik olarak alfa olarak gözükmek ister ve alfa rolüne yatar. Bunun en büyük sebebi şudur. En doğal içgüdü olan karşısındaki rakibine kendini güçlü gösterme. Aa bak, ben alfayım işte, ben güçlüyüm, ben savaşmaya hazırım, ben buyum, ben havalıyım, en güzel kadınlar benimle takılır imajı vermeye çalışma rol yanılsamasıdır. Çünkü herkes o en güzel nimetlerden yararlanmak istiyor. Anladınız mı? En güzel kadını o almak istiyor, en güzel arabayı o almak istiyor, en çok parayı o kazanmak istiyor. Bu yüzden bu role yatan insanlar olabilir. Sahte alfalar vardır. Onlar betadırlar aslında. Yani hayatta bunlar gerçektir. İkinci tür, ikinci kesim insanlar diyelim. <laughs> Yani şöyle insanları sınıflandırmıyorum. Yanlış anlamayın ama bu gerçek. Bunu göreceksiniz. Hayatta bunlar var. Onların foyası ne zaman ortaya çıkar biliyor musunuz? Gerçek bir alfa gelip onları ezince, kafalarını duvara vurunca o zaman onların foyası ortaya çıkar.
Ama <laughs> şimdi bunu konuşmayacağız. Beta olmak kötü bir şey demek değildir. Yanlış anlamayın sakın. Bu insanın yaratılışında vardır arkadaşlar. Biz ne olduğumuzu aslında bir nevi seçemiyoruz. Öyle doğuyoruz. Yaşadığımız ortamlar, yetişme biçimimiz, bütün bunları, karakterimizi hepsini bir yöne sokuyor. Ve bunlar çok önemli konular. Beta arkadaşlar görev adamı dedik. Nasıl tipte insanlar olduğunu anlattım. Bir fabrikadaki bir mühendis veya satış elemanı vesaire gibi olabilir. Bir ordudaki subay olabilir. Düşük rütbeli. İşte bu insanlar öne çok çıkmayı sevmezler. Çok lider olmayı sevmezler. Çünkü buna yeten karakterleri de yoktur. Ama çok iyi görev adamıdırlar mesela. Demek istediğimi anlıyor musunuz? İşte bak ya şu duvar çatladı bunun yapılması diyen lazım diyen bir ustaya tamam ustam ben hallederim diyen adamlardır. Yani görev adamıdırlar. Yani buna göre en iyi tanımlardan bir tanesi bu. Görev adamı. Yaparlar, ederler, çizerler. Ama şimdi gelelim bu üçünü anlattık ve gelelim dördüncü kısma. Burayı kısa tutacağım çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü hepsini çok detaylı anlatırsam gerçekten hani detaylı anlatabilirim Allah'ın izniyle tabii inşallah. Ama kısa tutmak istiyorum. Sizi de çok bunaltmak istemiyorum. Bazı şeyler kafanızda oturmasını istiyorum sadece. Özellikle gençlere. Yani 16, 17, 18, 20 yaşındaki kardeşlerime daha çok özellikle onlara hitap etmek istiyorum ki kafalarında toplumun algoritması daha iyi şekillensin. Dördüncü kesim. Dördüncü kesime gelmeden önce son bir kere beta hakkında bir şey söyleyeyim. Beta insanlar arkadaşlar, toplumda onları görürsünüz. Onlar aslında toplumun memur kesimi gibi olan insanlardır. Beta olup da çok başarılı olan insanlar yok mu? Vardır mutlaka. Ama onlar genelde orta zekalı, normal insanlardır. Hani standart deriz ya. Beta aslında standarttır yani. Standart insanlardan bahsediyoruz aslında. Beta demek budur. Memurdur onlar. Toplumun memur kesimi daha çok hep betadır. Onlar evet işinde, gücünde, başkasıyla derdi olmayan, savaşa sıra geldiği zaman evet savaşabilir ama durduk yere kimseye horozlamaz. Aha ben buranın kralıyım demez, diyemez. Beta'nın ruhunda yoktur bu. Ama alfa öyledir, horozdur. Anladınız mı? Evet, buranın kralı benim. Burada benim sözüm geçer diyen adamdır alfa. Anladınız mı demek istediğimi? Betaları genelde sınıflandırırken toplumda böyle memur kesim, öğretmen vesaire, sıradan bir polis mesela gibi sınıflandırabilirsiniz. Çünkü bunların çoğu genelde böyledir. Çünkü toplumun yüzde belki de 60'lık kesimini bunlar oluşturur. Ve sigmalarda özellikle o zeki sırtlan tiplerde, akıllı tiplerde o sigma dediğimiz insanlar genelde bu betaların yöneticileri olur.
Ya da üst kesimdeki insanlardan olur ve çok zengin olan insanların büyük bir çoğunluğunun sigma olduğunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Onlar çok zeki insanlardır. Paraya ulaşmayı bilirler. Yani şöyle diyeyim size. Bir beta bir insan 1 trilyon para bulduğunda gidip 1 trilyonluk araba alabilir veya 800 bin liralık bir araba alabilir. Ama bir sigma 1 trilyon para bulduğunda onu daha da işe harcar, o 1 trilyonu 5 trilyon yapmaya bakar. Sigma ile beta arasındaki fark da budur. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Kafa yapısını, mindset. Kafa yapınız, zihniyetiniz sizin kaderinizin mimarıdır. Bu çok önemli bir söz. Bunu not alın, unutmayın. Ve gelelim omega, delta, teta, artık ne öyle şeyler de söylüyorum. Bu adamlar, bunların üçü de ayrı aslında ama bunları genelde sınıflandırırken size şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunları çok iyi anlayacaksınız. Diyeceksiniz ki aa evet, bu adam sınıfımda vardı. İlkokulunuzu hatırlayın. İlkokulu hatırlayın. Sınıfınızda bu adamlar vardır. İlkokula gidin, hatırlayın. Sınıfınızda bu adamların hepsini bulabilirsiniz. Alfa, sigma. Çünkü hepsi hayata bu şekilde dağılıyorlar. Delta, teta, omega dediğimiz insanlar aslında bir nevi bu adamlar bilim adamı, mühendis, bazen avukat. Anladınız mı demek istediğimi? Ama özellikle bu adamlar bilim adamları, işte bilim insanı, bunlardan çıkıyor özellikle arkadaşlar. Bunlar zeki insanlar. Birçoğu içine kapanık, ben buradayım demeyen insanlar. İşte sınıf tanışması olduğunda, öğretmen soru sorduğunda köşede duran sessiz çocuk var yani. O. Ama bilgisayardan çok iyi anlarlar. İşte çok zekidirler. Dersleri çok iyidir. Ama asla öne çıkmayı sevmezler. Anladınız mı demek istediğimi? Bu tarz insanlar da genellikle bunlardan çıkıyor. Çünkü her insan yaratılışı itibariyle farklıdır. O çıkıp da ben savaşacağım demek istemez ama omega nedir biliyor musunuz? Omega, delta, teta insanları genelde. Onlar şudur, ben çıkıp savaşacağım demezler ama savaşçıya zırhı onlar üretir. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Savaşa giden adama silahı onlar üretmiştir. Omegaların, tetaların, delta insanların aslında toplumdaki görevi budur. Bu çok ilginç bir şey. Bu konu çok ilginç bir konu çünkü çok şaşıracaksınız şu anlamda. Dediğim gibi bu tarz omega tarzı insanlar çıkıp da ben savaşa gideceğim demez. Ama savaşa giden alfaya silahı üreten omega'dır aslında. Anladınız mı? O buluşu bulan omega'dır. Alfa Kalaşnikov'u alır eline, birilerini öldürür ama ona o Kalaşnikov'u üreten, yapan adam omega'dır. İşte toplumun insan karakterleri olarak rolleri bu şekilde şekilleniyor. O yüzden arkadaşlar herkes lider olamaz. O yüzden herkes bilim adamı olamaz. O yüzden herkes Bir sigma gibi iş adamı olamaz. Kurnaz değildir çünkü. Ticaret adamı olamaz. Ama sigma kurnazdır. Ticaret adamıdır. O bunu yapmak için doğmuş. Ama bir beta gibi görev yapamazsın. Çünkü sen görev adamı değilsin. Ama o görev adamı, misyoner. Anladınız mı demek istediğimi? Bu çok farklı olaylar bunlar. Ama hepsinin içinde hepsinden bir parça bulunur. Az veya çok. Omega'nın içinde de sigma bulunur, alfa bulunur. Sigma'nın içinde de alfa, omega, yani beta'nın içinde de hepsi bulunur. Önemli olan bunların yüzde percentleri, yani yüzdelikleri. Anladınız mı demek istediğimi? Önemli olan yüzdelikleri. Yüzdelikleri sizin kim olduğunuzu belirliyor. Ve gelelim toplum ve kadın kısmına. Ama aslında bu kısmı ikinci video olarak yapsak daha iyi olur. Bu videoyu burada bitirelim. Çünkü bu konu uzun bir konu. Video 20 dakika oldu neredeyse. 19.50'den gidiyor şu anda. İnşallah bu konuyu da bir sonraki videoda açıklayacağım. Toplumda bu erkeklerin hangi rollerin nasıl üstlenmesi gerektiğini, işte kadınlar konusu özellikle, çünkü sürekli hepiniz kadınlara rol kesmek için alfa olmaya çalışıyorsunuz ama gerçekte olmanız gereken bu değil. Ben şuna inanırım her zaman. Siz olduğunuz karakterin adamı olarak hayatta doğru bir şekilde ilerlerseniz istediğiniz Allah'ın izniyle her şeyi elde edebilirsiniz. Ama olduğunuz kişi olun, kendiniz olun. Yani bir omega olup da alfa olmaya çalışmayın. Hayır çıktım savaşacağım demeyin. Birisi kafanıza vurur, ondan sonra rezil olursunuz. Anladınız mı demek istediğimi? Ama alfa öyle değil. Alfa o darbe yedikten sonra hadi devam edelim diyen adamdır. Demek istediğimi anlayın. Bu konu uzun bir konu ama çok önemli bir konu toplumdaki insanları, karakterleri, şahsiyetleri tanımanız açısından. Bunlar çok zehirli konular ama güzel sohbet oluyor. İnşallah bunları anlatacağım size. Hatta özellikle yanıma bir arkadaşımı da alıp bu konuları konuşmak istiyorum. Öyle, o şekilde de video çekmek istiyorum. İnşallah bunları göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Abone olup takip etmeyi unutmayın. İnşallah buradayız. Hep buradayız. Hep burada olmaya inşallah biiznillah. Hep burada olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.